Hepinize merhaba. Epeydir cuma söylencesi yapmıyorduk sizinle bu kaza dolayısıyla. Şimdi bugün hemen kısacık bir çok yoğun sorduğunuz bir soruya cevap vereyim istedim. Ee, şimdi son dönemde bana gelen, çok böyle yoğun gelen sorulardan biri e, fen bilgisi dersiyle ilgili. Genellikle veliler diyorlar ki ya da çocuklar da diyorlar, hocam benim fenim şöyle iyiydi, böyle iyiydi, hep fullüyordum, aslında konu eksiğim de yok ama e, yedi sekiz tane yanlışım çıkmaya başladı. Neden? E, bence bunun nedeni matematikle çok oyalanıyor olmanız. E, matematiğin e, optimal zamanı e, arkadaşlar elli beş dakikadır. Yani siz eğer matematiğe altmış dakika, yetmiş dakika ayırıp e, fene on dakika ayırıyorsanız elbette yanlışınız çıkacak. E, fenin optimal zamanı yirmi beş dakikadır. Lütfen yirmi beş dakikadan aşağı zaman ayırmayın fene. O zaman göreceksiniz ki tekrar dengeye oturacak. E, bir de kısacık bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Şu anda artık önümüzde bir ay var. Bu son bir ayda e, lütfen e, tekniğinizi, sisteminizi, sıralamanızı değiştirmeyin. Nedir sıralama? Bugüne kadar eğer öğrenci önce matematiği sonra feni yaptıysa lütfen e, bu sıralamada devam etsin. E, ya da önce feni sonra matematiği yaptıysa, ki genellikle öğrenciler feni bitireyim matematiğe sonra geçeyim istiyorlar. E, bu sıralamayı değiştirmeyin. E, köprüden geçerken at değiştirilmez gençler. E, ve velilerim de lütfen bu konuda çocuklara müdahale etmeyin. Bugüne kadar dokuz aydır nasıl alıştılarsa öyle devam etsinler. Son gün teknik değiştirilmez, sıra değiştirilmez, sıralama değiştirilmez. E, o sıralamayla devam edin lütfen. E, kendinize çok iyi bakın. Bayram tatilinde e, lütfen e, e, tatil yapmayın. <laughs> E, sisteminizi bozmayın. E, çalışmaya devam edin. Çünkü tatil sonrası bir de tatil sonrası dönemi olacak. E, orada böyle hazırlık, tekrar böyle uyum sağlamak biraz güç olabilir. O yüzden tatilde de sisteminizi bozmadan devam edin. E, bu arada herkesin şimdiden Ramazan bayramını kutluyorum. E, en içten dileklerimle. Çok güzel günlerimiz olsun inşallah. Sağlıkla ve sıhhatle yeni bayramlarımız olsun hepimizin. Görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.